Çok küçük ama güçlü bir kahramanla tanıştıracağım şimdi sizi. Adı Elif. Doğduktan çok kısa bir süre sonra Akdeniz anemisi teşhisi kondu küçük kıza. İlik nakliyle tutundu hayata. Ama önemli bir sınav daha vardı önünde. Covid'e yakalandı küçük Elif. Onun üstesinden de gelmeyi başardı.
Kocaman nefes. Hadi kızım.
Elif daha 4 yaşında, yaşına rağmen çok güçlü. Üst üste iki büyük savaşa birden girdi ve ikisinin kazananı da o oldu. Elif küçücük yaşında büyük badireler atlattı. Kemoterapiler aldı, yoğun bakımda kaldı, kemik iliği nakli oldu ve üstüne bir de Covid-19'u atlattı. O aslında küçük bir kahraman.
Elif hem kemik iliği naklinin zorlu dönemini başarıyla atlattı. O da yetmiyormuş gibi Covid'in de üstesinden gelmeyi başardı.
Zor günler atlattık. Yani ne diyeyim, anlatılmaz. Çok.
6 aylıkken başladı Elif'in hastanedeki savaşı. Akdeniz anemisiydi. Uzun süre kemoterapi gördü. Kanseri yenmesi için bu yeterli olmadı. İlik nakli yapıldı küçük kıza. Naklin 6. ayındaysa Covid'e yakalandı bu kez.
Ne gecem oldu ne gündüzüm oldu. Yani gözyaşım durmadı.
Viral enfeksiyonlarla boğuştu. Bunlar da yetmiyormuş gibi kullandığımız ilaçlarla da ilişkili bir takım nörolojik komplikasyonlar gelişti, nöbetler atlattı. Yoğun bakımlara girdi, çıktı Elif.
Yaklaşık 5-6 ay hastanede yattı zaten. Abimden ayrı, ablalarımdan ayrı, yani bizden ayrı.
Koronavirüsü yendi Elif ama ilik nakli olduğu için bir süre daha doktorların takibinde kalacak. En çok ne oynamayı özledin?
Top.
Ailelere tavsiyeniz ne olabilir eğer çocuklarda da varsa bir onkolojik tedavi gören çocuklarda neler yapmalı anne babalar?
Çocuk hastalarımız için anne babanın kendini koruması çok daha önemli. Çünkü dışarıyla temaslılar.